Sabah tekne turu trafiği bayağı bir yoğun. Arkadaşların çoğu tekne turu yapıyor gördüğünüz gibi. Vızır vızır. Tur yapan yapana. Biz de birazdan bunlara dahil olacağız. Biraz da buranın insanlarından bahsedeyim. İnsanlar gayet nazik, güler yüzlü. Hiç kimse böyle acele içinde değil. Küçük bir şehir olduğundan, biraz böyle sahil kenti olduğundan olabilir. Ve özellikle en çok hoşuma giden şeylerden biri, taksiciler kimseyi aldatmaya çalışmıyor. Fazla fiyat çekmeye çalışmıyor. Taksi fiyatı bir yerden bir yere 1 euro tutuyor ve taksici daha fazla para almaya çalışmıyor. Yemekler uygun, insanlar güler yüzlü ve nazik. Kimse kimseyi dolandırmaya çalışmıyor. Gayet güvenilir. Tek eleştireceğim konu belki şu olabilir. Sokakta çok fakir insanlar, Filipinli insanlar. Burası Filipinlere çok yakın. Botla bir saat içinde Filipinlere gidebiliyorsunuz. Filipin adalarından buraya çok göçmen geliyor. Onlar da işte ülkesiz insan olarak burada devam yaşıyorlar ve ülkesiz oldukları için buradaki yetkililer Filipinlere geri gönderemiyorlar. Yani üzülüyoruz bu konulara tabii. Bunun olması iyi bir şey değil. Buna da değinmem gerek yani. Burada her şey güllük gülistanlık değil. Yani fakirlik de çok. Burada İslami hassasiyetlere çok dikkat edildiğini söyleyebilirim. Özellikle işte Müslüman bir aile olarak denize girmek istiyorsanız, gezmek istiyorsanız. Denizde çöp var mı? Tabii denizde çöp bulunuyor ama çöpü toplayan insanlar da var. Yani sadece çöp yok. Çöp temizleme sistemi de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çöpleri temizliyorlar sabahlar. Deniz genelde gayet temiz. Yani şu an denizin dibi gözüküyor buradan. Ve asıl yüzme alanı değil yani burası.
Standart bir ailenin evi gibi gözüküyor ama otel herhalde. Buradaki otellerde de kalınabiliyor ama işte denizin ortasında olduğu için bilmiyorum yani, belki bir denenebilir ileride. Biz almadık biz. Şehirde kalmayı tercih ettik. Şehirdeki hayata, insanlara daha yakın olmak için. Burada her şeyden uzak, denizin ortasında rahat bir tatil yapabilirsiniz. O yüzden buranın potansiyeli çok büyük. Yani burası Asya'nın Maldivleri. Gerçi Maldivler de Asya'da. O yüzden ne diyelim? Malezya'nın Maldivleri. Maldivleri boş ver. Bugün menüde kaplumbağa varmış. Menüde değil tabii ki. Denizde kaplumbağa varmış. Kaplumbağaları görmeye gideceğiz. Devasa kaplumbağalar. Başka neler yapacağımızı falan söylüyor. Birazdan ben kendim gösteririm zaten başka neler yapacağımızı. Evet. Ne diyeyim? Evet arkadaşlar. Bu sefer denizin ortasındayız yine. Motor çalışmıyor. Petrol var ama çalışmıyor aynen. Kaptan motoru tamir etmeye çalışıyor şu anda. Vapurda yine mi diye düşünen insanlar var. Kimse bir şey konuşmuyor. Herkes sessiz. Neyse, fazla dikkat çekmek istemiyorum. Bekleyeceğiz. Dünkü gibi. Motor çalıştı galiba. Çalıştıysa iyi, çalışmadıysa artık buradayız. Evet. Yavaştan gidiyoruz. Yavaştan gideceğiz artık yani. Yapacak bir şey yok. Arada sırada duruyor motor. Filtrelerin birine su tıkanmış. Denizdeyiz sonuçta. Su tıkanır normal. Bir şekilde tamir edeceğiz arkadaşlar. Ölmek var, denizde kalmak yok. Evet, evet. Bu sefer tura başlarken olması biraz daha üzücü oldu tabii. Dün tur bittikten sonra bozulmuştu şey. Bir şey bozulmamıştı. Petrol bitmişti dün. Aynen. Her gün bir şey oluyor, ilginç. Ama eğlence, macera yani bizim olayımız sonuçta.
Evet, yine durduk. Tamir çalışmaları devam ediyor. Ama problemi çözdük sayılır herhalde yavaş yavaş. Motor çalışıyor şu an. Azlan şu an motorun başında. Su tıkanmaması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Azlan, aslan Azlan. Aynen. Hadi gidelim. Götür bizi kaptan, gidelim. Motor çalışıyor artık arkadaşlar. O yüzden adaya rahat bir şekilde geldik. Burada isteyen biraz yüzer, isteyen biraz güneşlenir. Manzarayı izler. Öyle bir yer yani. Evet. Denizde biraz yüzdük. Şimdi yemek yiyeceğiz. Başka bir adaya geldik. Sürekli başka bir adaya gidiyoruz. Bu adanın adı Mataking. I love Mataking yazıyor.
Tadi.
Bu adalara böyle herkes botunu alıp gelemiyor. Giriş izni lazım. Giriş iznini önce Semporna'dan almadan adaya çıkamıyorsunuz yani. Şimdi giriş iznimizi aldık. Yani giriş iznimizi zaten önceden almıştık. Hala. Evet. Birazdan yemek yiyeceğiz. Bu adada yemek yiyeceğiz. Ada güzel. Warisan Coconut Marketi var. Coconut da satın alabiliyorsunuz adada. Maggi var. Noodles. Noodle çok tüketiliyor adada. Adada mı? Malezya'da noodle çok tüketildiğinden adada bile noodle bulabiliyorsunuz. Turistlerin çoğu yerli turist.
Öğlen yemeğini aldık. Arkadaşlarla beraber yiyoruz. Yemekte tavuk, pilav, yumurta ve biraz sebze var. Aynen. Grup başkanı Azlan karşımızda. Manzaraya bakın. Yani bu manzarada yemeğimizi yiyoruz. Evet. Adada biraz dolaşıyoruz. Sessiz sakin bir ada. Bir saat boyunca bu adada dolaşacağız. Ada küçük bir ada. Burada yüzmeyeceğiz. Sadece geziyoruz. Yemeğimizi yedik. Biraz dinleneceğiz. Sonra yüzmeye devam. Semporna'ya geldiğinizde öyle hemen plaja gidip yüzemiyorsunuz. Bot turu kiralamanız lazım. Genelde. Yani şehir içinde bir adada kalıyor, şehir içinde bir otelde kalıyorsanız bot turu kiralamanız lazım yüzmek için. Plajlara botlar götürüyor sizi. Veyahut bir resort otel tutarsanız orada direkt plajınız da olur, havuzunuz da olur. Orada yüzebilirsiniz. Kedinin güzelliğine bakar mısınız? Kedi bir şeyin peşinde ama neyin peşinde acaba? Bir şey yakalamaya çalışıyor. Maymun mu acaba? Burada maymun yok aslında. Gel pis pis. Gel. Vay be. Ne şirin kediymiş lan bu. Gel. Oyun oynamak istiyor herhalde. Oynayalım. Open 24 hours. Allah'sa.
Wing Tat Grand. Geceliği şu an 30 dolar. Biz daha ucuza bir kampanya bulduk. 20 dolara kalıyoruz geceliği.